SS albayı Hans Landa'nın gerçeği de vardı. Alois Brunner adlı bir Yahudi avcısı. Adolf Eichmann, Hitler'in nihai çözümünü yani Yahudilerin toplanması emrini Fransa'da uygulaması için Brunner'i bizzat seçmişti. Brunner ülke çapında dolaşıp tutuklamalar yapardı. Avrupa'da erkeklik dışı ve Aryan karşıtı olarak gördüğü her şeyi ortadan kaldırıyordu. Avusturya'da 47 bin, Selanik'te 43 bin ve daha sonra Fransa ve diğer Avrupa ülkeleri dahil 40 bin Yahudinin toplama kamplarında ölüme gönderilmesinden sorumlu tutulur. 1945'ten sonra gizli bir örgüt Brunner de dahil olmak üzere bazı SS mensuplarını gizledi. 1950'lerden itibaren kimliğini gizleyerek Suriye için çalıştı. Kariyeri boyunca 130 bin Yahudi'yi bizzat gönderdi ya da yok etti. Brunner 1987'de Şam'da bir gazeteciye hepsi ölmeyi hak etti demişti. Hiç pişman değilim ve tekrar yaparım. Brunner hiç yakalanamadı. 1961 ve 1980 yılında Mossad tarafından gönderilen mektup bombalarıyla bir gözünü ve sol el parmaklarını kaybetti. Brunner 2010'da Suriye'de 98 yaşında hayatını kaybetti.